Sucan'ın Doğal Bahçesi'nden herkese sağlıklı günler arkadaşlar. İyi bayramlar, huzurlu bayramlar, sağlıklı bayramlar diliyorum. Evet, bahçemizde aşama aşama her şeyi kayıt altına alıyoruz ve sizinle paylaşıyoruz biliyorsunuz. Şu anda tesbih ağacı, nem ağacı ve ısırgan otu, papatya ve diğer otların karışımıyla hazırladığımız e, sıvıyı biz bitkilerimize bazılarına verdim, bazılarına vermedim. Şu an vermiş olduğum fasulyelerim, uyguladığımız fasulyeler, biliyorsunuz aşama aşama sizinle paylaşıyorum. Şu anda ısırgan otu karışımı uyguladığımız fasulyeler. Evet, görüyorsunuz muhteşem. Toplanmaya hazır. Bunlar uygulamadığımız bitkiler. Isırgan otu uygulamadığımız bitkiler. Şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen siz de uygulayın. Siz de yapın. Arayın, bilgilendirelim. Sağlıklı, huzurlu, musmutlu bir bayram diliyorum. Sucan'ın Doğal Bahçesi'nde sağlıkla buluşmak üzere. Sağlıkla kalın. İyi bayramlar.